Herkese merhaba. Plana Sadık Kal'a hoş geldiniz. Bu ayki konuğumuz Ocalis'in kurucu ortaklarından Emre. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasıl keyifler?
Çok şükür iyi. Sizler de?
Sağ ol. Kırmadın bizi. Çok yorucu bir günün ardından hem senin için hem bizim için toplanmış olduk.
Estağfurullah.
Normalde bu saatlerde böyle bir kontak bir kapalı olur ya. <laughs>
Biz de bir de iş seyahatinin peşine geldik. E, o da bizim için ayrı bir şeydi. Yani bir anda dedik ki lan Emre'ye yetişeceğiz mi, yetişemeyeceğiz mi çocuğa?
Ee, aynen evet.
Böyle ince bir kriz yaşadık. Farkındaysanız bu videonun başında normalde M I R giyeriz biz.
Evet, bugün sivil.
Bugün siviliz. Çünkü bir iş seyahatimiz vardı. Bugün Ocalis Emre'nin hikayesini dinleyeceğiz. Ocalis'in girişimcilik serüvenini dinleyeceğiz. Ben Emirhan Ayçiçek.
Ben Eray Ayçiçek.
Evet Emre, senin, senin ortağının, sizin firmanın komple girişimcilik serüvenini dinlemek istiyoruz. İzleyicilere de e, Ocalis'in hikayesini anlatmak istiyoruz. Merak ettiğimiz soruları sorma özgürlüğüne biz sahibiz. Her soruya cevap vermeme özgürlüğüne de <laughs> sen sahipsin.
<laughs> Eyvallah. Pas diyebiliyorum yani.
Aynen öyle.
Hastalıklarını kırpıyoruz zaten.
Hiç sıkıntı yok.
Evet.
Ee, evet, Ocalis nereden başladı? Niye başlama gereği duydu?
Yani Ocalis'i anlatırken tabii ortağımdan da ve hani bizim çalışma hayatımızdan da bahsetmek gerekecek.
Tabii. Hı hı hı.
Ee, sonuçta ben de Ahmet de, ortağım Ahmet de e, seksen sekiz doğumluyuz. İkimiz de makine mühendisiyiz. iki bin onda mezun olduk. Ondan sonra da iki bin on bir gibi burada yine Ulutek bünyesinde bir e, mühendislik danışmanlık firmasında Ar-Ge mühendisi olarak işe başladık. Ahmet'in de benim de tüm çalışma hayatımız beraber geçti. O e, mühendislik danışmanlık firmasında işe başladık. Bir buçuk yıl gibi bir süre beraber çalıştık. Daha sonra ayrıldık, askere gittik. İkimiz yine aynı dönemde ayrıldık. Askerden sonra da Ahmet kurumsal bir firmada işe başladı. Sonra orada bir yine Ar-Ge mühendisi arayışı varken beni önerdi ve ben de tekrar yine Ahmet'in yanına işe başlamış oldum. Orada da bir yedi buçuk yıl gibi bir süre beraber çalıştık. Yani toplamda on yıla yakın bir süre kurumsala yakın ve kurumsal firmalarda çalıştık.
Öğrenciliğiniz beraber mi geçti?
Öğrenciliğimiz beraber değil, biz Ahmet'le iş hayatında tanıştık. Ben Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde makine mühendisliği okudum. O da Karadeniz Teknik
Aynen.
Benim şey çok
Üniversitesi'nde okudu.
Bizim orada okuduğunu biliyorum.
ilgincime gidiyor. Yani yedi buçuk böyle genelde uzun süre bir yerde çalışıp ondan sonra bu girişimciliğe atılanlar ekstra. Yani oradaki o noktayı ama nasıl duymayacaksın?
Sempati duyuyorsun değil mi?
Yedi buçuk sene bir yerde çalıştın. Ama konfor,
Hazıra alıştın. on numara.
yani oradan çıkmak kolayına.
Yani şöyle devam edeyim. Diğer firmada, işte kurumsal firmada çalışırken ilk beş yılında, yani bu firmanın alt bir grup şirketiydi. Altında beş altı tane ayrı firma vardı. Biz de onların bir tanesinde çalışıyorduk Ahmet'le beraber. E, gayet keyifli bir ortamımız vardı. Konforumuz yerindeydi. beş altı yıl çok güzel işler yaptık. Uluslararası projelerde çalıştık. Gayet de keyif alıyorduk. Daha sonra üst yönetimimiz bir anda değişti ve biz ana grup şirketine taşınmak zorunda kaldık ve o anda fark ettik ki aslında biz farklı bir şirkette çalışıyormuşuz ve o alıştığımız beş yıllık süreçteki konfor alanımız bitti gibi oldu. Daha az projelerde çalışmaya başlayınca ya biz dedik Biz acaba başka bir şeyler yapabilir miyiz diye aynı anda Ahmet'le beraber aklımıza bir fikir, bir, bir şeyler düştü. Bir şeyler ararken Ahmet'in de o dönem doktora çalışması devam ediyordu. Doktora da dersler alıyordu. Henüz tez aşamasına geçmemişti. O dönem doktora da bir dersin bölüm dışından alınması gerekiyordu. O dönemde de e, Ahmet bir ergonomi dersi aldı.
Sen
Ergonomi dersinde de şu anda da bizim danışmanlığımızı yapan Profesör Doktor Tülin Gündüz hocamızın dersini alırken giyilebilir teknolojiler ve insan makine etkileşimi konularında bir araştırma yapması gerekiyor ve bir derste onu sunacak. Bu şekilde bir ödev gibi bir şey var. Ahmet de onları araştırırken endüstriyel dış iskelet sistemleri, dış iskelet sistemleri nedir, insan makine etkileşimle bağlantısı nedir, o sektörün araştırması vesaire konu oraya geliyor. Biz de zaten içimiz kıpır kıpır acaba ne bulabiliriz diye düşünürken ve inceledik. Konuyu inceledik, baktık iki bin on altı ve sonrası yeni yeni oluşan bir sektör. Doğru düzgün bir standardı yok. Dünyada yeni oluşan sektör ve ciddi büyüme oranları gösteriyor vesaire. Ve baktık yani yapılabilecek bir şey. Geçmiş tecrübelerimize baktık. Bunu yapabiliriz, halledebiliriz. Dedik bununla ilgili biz bir başvuru yapabiliriz. Zaten daha önceden Ulutek'te bir mühendislik danışmanlık firmasında çalıştığımız için TÜBİTAK'tır, KOSGEB'tir bu tarz şeylere biraz aşinayız.
Konuya aşinasınız.
Ondan sonra buralarda çalışmış arkadaşlarımız da vardı. Onlara da danıştık. Yani onlar da çalışma hayatı boyunca bu tip devlet teşvikleri vesaire konularında çalışıyorlardı. Onlar da dedi ki olabilir, bu proje mantıklı olabilir, başvurun. Biz ilk başvurduk. Başvurduk. iki bin on dokuzun sanıyorum ortaları, yani Haziran gibi bir dönemdi. O dönem başvurduk ve iki bin on dokuzun otuz bir Ocağı'nda, otuz Ocağı'nda haber geldi. Reddetti, reddedildi proje.
başlıyoruz.
Evet.
Evet, tanıdık geldi bir yerden.
Başlıyoruz.
Sonra baktık reddedilme nedenlerine, bir tane çok kritik bir hata yapmışız.
Şeyi kaçırdım. Başvuruyu Uludağ'dan mı yaptınız?
Evet, buradan yaptık. Uludağ T T olan. Bir tane kritik bir hata yapmışız. Yani genel olarak proje mantıklı, beğenilmiş ama bir tane kritik hatadan dolayı reddedilmiş.
İptal.
Daha sonra dedik tamam biz buna bir daha başvuralım. Bu sefer iki bin yirmi oldu. İşte Covid patladı. Ondan sonra çalışma e, hayatımızda bu sefer biz hani Covid'i tabii öngöremediğimiz için Ahmet dedik yani içimizden biri istifa etsin, dışarı çıksın, dışarıda bu süreçleri yönetelim. Diğerimiz de uygun olduğu zaman biz de ayrılırız. Hani o şekilde şirket kururuz, devam ederiz. Ahmet ayrıldı işten. E, tabii istifa ederek ayrıldık. Herhangi bir tazminat vesaire alamadık. Ahmet ayrıldı. Bu sefer kapanmalar başladı. Evden dışarı çıkamadı. İşte bu sefer tez konusunu bu konuyu seçti. Dış iskelet sistemleri konusunu. Ona çalışmaya devam etti. Ben de iş yerinde, eski iş yerimde çalışmaya devam ettim. Ve projenin ilerlemesi devam etti. Tekrar başvuru yaptık vesaire. Ondan sonra da Ekim'in iki bin yirmi Ekim'de şirketimizi kurduk. Ocalis ismiyle. Ben de istifa ettim eski şirketimden ve tam zamanlı olarak burada Ulutek'te çalışmaya başladık.
Yıl kaç o sıra?
iki bin yirmi Ekim.
İsim Ocalis nereden geliyor?
Şimdi biz hep Ahmet'le aynı yerlerde çalıştık. Zaten aynı e, pozisyonlarda çalıştık ya da çok benzer pozisyonlar ve hep beraberdik. Sonuçta en başından beri arkadaş olduğumuz için hep beraber takılırdık. İşte Ahmet'e Adı da, ikinci adı da Emre. Yani Ahmet Emre. Benim de Emre.
Emre.
Genelde bizi karıştırıyorlardı.
Aynen.
İşte Ahmet Emre Çalış diyorlardı. Emre Öçal diyorlardı. Biz de dalga geçiyorduk. İşte Ahmet Emre Öçalış olsun falan. Hmm. Öçalış, Öçalış. Sonra dedik bunların noktalarını kaldıralım.
He. Ben şu an öğrendim bunu.
<laughs> Böyle bir şey oldu işte, dedik Ocalis güzel olabilir.
Güzel abi.
İşte logosunu falan hatta biz kendimiz yaptık yani, oynadık oynadık. Hoşumuza gitti. O şekilde Ocalis oldu. İşte iki bin yirmi Ekim'den itibaren burada Kuluçka Merkezi'ndeydik. üç yılımızı doldurduk. Geçen yıl işte yukarıdaki ofislere geçmiş bulunduk.
Süreç nasıl gidiyor?
Onu...
üç yılda neler değişti?
Ama ben başına şunu eklemek istiyorum. İlk ürün geliştirme süreciniz, o süreçte yaşadıklarınız ve nihai ürün. İlk ürünün sonu.
Şu an.
Ne kadarlık süreçte oraya geldiniz? İlk ürün ortaya koyduğunuzda kesin komiktir. Komik miydi gerçekten?
Olmama ihtimali.
<laughs> Aynen gibi bir süreç. Yani biraz kısa kısa devam edelim.
Onlara geçeyim ama bir de şeyi ben atladım. Şimdi mesela bazı kişilerden duyuyorum. Ya işte kurumsalda çalışıyoruz veya işte ya dönem çok kötü, risk alamayız, girişimci olamayız vesaire gibi çok sohbet dönüyor arkadaşlarımız arasında.
Aynen, aynen.
Ben de diyorum ki yani biz bu işe başvurduğumuzda yani belli bir birikimi işte tazminatlarımızdan vazgeçtik. Ve işte benim o dönem üç tane çocuğum vardı.
Evet.
Yani hala üç tane var da yani üç tane çocuğum varken ben bunu düşündüm.
Buyur. Riske baksana ya.
Tazminatımı bıraktım.
Evet, iyi cesaret.
Yani tamamen belirsiz bir şey. Yani bu işe giriştik. Yani tabii ki herkes öyle yapsın demek istemiyorum ama ve şu anda belki yapar mıyım ondan da emin değilim.
Ya mutlaka.
Ama e, o dönem böyle bir inanç geldi ve biz bu projeye gerçekten inanıyoruz. Hala inanıyoruz yani. İlk bir yıl TÜBİTAK bin beş yüz on iki desteğiyle devam ettik. Biliyorsunuz yüzde yüz destekli oluyor. İlk bir yıl hem öyle devam ettik hem de geçmiş tecrübelerimizden dolayı farklı birkaç böyle iş gerçekleştirdik. Dolayısıyla o dönem çok böyle anlayamadık hani girişimci olduğumuzu. Çünkü belli nakitimiz var. İdare edebiliyoruz, döndürebiliyoruz şirketi.
Aynen.
Ve Ar-Ge mühendisliğinden geldiğimiz için bizim toplam on yıllık bir Ar-Ge mühendisliği tecrübemiz var. Yani bir ürünü son ürün haline getirme, işte pazarlama, müşteriyle e, uyumu vesaire, onlar hakkında net bir bilgimiz yoktu. Bir de tam o dönemi biz e, bütün Türkiye'deki her firmanın kapalı olduğu döneme denk geldi. Yani biz ürün geliştiriyorduk ama internetten veya rakipleri inceleyerek bir şeyler yapıyorduk ve diyorduk ki bu özellik de olsun, şu özellik de olsun vesaire ama hiçbir şekilde müşteriyle iletişim kuramadık. Biz çok firmalara gitmek istedik, randevu talep ettik ama hepsi kapalı olduğu için almadılar.
Ulaşamadık da.
Evet. Yani dolayısıyla ilk yıl kendi kafamızdaki ürünü geliştirmişiz. Hiçbir şekilde müşteriyle doğrulayamadık. Ciddi de para harcadık. İyi de zaman harcadık. Ama baktık ki fazla özellikli bir ürün olmuş. Bunu ben şurada biz tam olarak anladık. Açılma artık başlamıştı yavaş yavaş. İşte belli kontaklarla o dönem işte birkaç firmaya gittik. Bir tanesi de TOGG'du. İşte TOGG'da tam da bizim ilk geliştirdiğimiz ürün kol desteği ürünüydü. Tam böyle araçların altında çalışanların olduğu bölüme gittik. Montaj bölümüne. Orada işte çalışanlara giydirdik. Adam işte kolunu kaldırdı, kullanmaya başladı.
Yani tam olmadı. Yani adam çalışacağı pozisyonda bizim istediğimiz e, özellik devreye girmiyor.
Rahat edemiyor.
Yani tam düşündüğümüz şey aslında bir, bir hiçmiş ve biz onun için çok ciddi zaman harcadık, para harcadık, patentli çözümümüz bile var yani öyle düşünün.
Sahada tutmuyor. Belki de
<laughs> Dedik ki yani bu şekilde olmayacak.
ne ders çıkardınız?
Yani komplike ürün. Biz hep işte Ar-Ge mühendisliği kafasıyla düşünüyorduk. Yani bu ürün, evet bu özellik var ama niye daha iyisi olmasın?
Daha iyisi değil mi?
Şunu da yapalım, bunu da ekleyelim. Ha Almanlar bunu yapmış ama biz daha iyisini de yapabiliriz. İşte patentli çözüm şu olsun, bu olsun, ekstra. Yani böyle bir makine gibi bir ürün çıktı. Halbuki çok daha basit. Kullanıcının ihtiyaçlarına yönelik bir ürün çıkarmanız gerekiyormuş. Bunu biz işte bir buçukuncu yılda falan tam olarak anladık. Dolayısıyla bizim ilk bir buçuk yılımızı biz belki Ar-Ge mühendisliğinden girişimciliğe geçiş gibi e, düşünebiliriz.
Evet. Kültür şoku yaşıyoruz o sırada.
Evet, yani hep bunların eğitimini aldık. Biz birçok işte e, girişim hızlandırmadır vesairedir o tip program, programlara katıldık. E, hatta onun listesini de çıkardım, <laughs> birazdan bahsederim. Ama bunu direkt sahada yaşamayınca insan anlayamıyor gerçekten.
Aynen.
Bu tip ziyaretleri biz arttırdık, arttırdık ve gördük ki aslında bizim ilk yapmaya çalıştığımız kol desteği ürünü, evet bir pazarı var ama biraz spesifik bir ürün. Onun yerine biz hemen hızlı bir şekilde, tabii bu bir buçuk yıl içinde öğrendiğimiz tecrübelerden farklı bir ürünü çok daha hızlı bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Bu sefer sanayide gördüğümüz ihtiyaç aslında bel desteğine çok daha fazla ihtiyaç var. Çünkü kol desteğini işte otomotivde veya lojistikte belli başlı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Ama bel desteğini üretimin olduğu, işte tarımın olduğu, lojistiğin olduğu herhangi bir yerde herkes kullanabiliyor. Dolayısıyla hemen hızlı bir şekilde bu sefer bel desteği ürünü e, geliştirmeye başladık ve e, ürünü çok kısa bir sürede geliştirdik. Bir yılın sonunda, yani o projeye başladık, bir yılın sonunda ürün ticarileşti. Bu bizim için çok iyi bir şey oldu. Bizim hem moralimizi arttırdı.
Yani ilk satışa iki buçuk sene mi oldu?
Evet, iki buçuk
İki
Diyebiliriz aslında.
sene oldu.
buçuk sene.
Şeyi de insanlar öğrensin diye tam soruyorum. Hani kol desteği, bel desteği derken insanların aklında tam oturmamış olabilir.
Evet.
Ocalis'in böyle bir pitch'teki varsa bir cümlesi alabiliriz yani. Ne yapıyor Ocalis tam olarak aslında? Geliştirdiği ürünlerle.
Ocalis aslında vücudu destekleyen giyilebilir teknolojiler mottomuz. Hı hı. Biz burada özellikle tekrarlı işler altında çalışan kişileri diyoruz. Yani bu bir fabrika çalışanı olabilir, lojistik depo çalışanı olabilir, tarımla uğraşan kişi olabilir. Hı. Yani gün içinde postürünü bozan hareketleri hı hı. tekrarlı yapan, İlla bir ağırlığı kaldırması değil. Yani siz sadece eğilip kalksanız bile gün içinde bunu yüz kere yapsanız üst vücudunuzun ağırlığı belinize ciddi bir moment oluşturuyor. Doğru, dolayısıyla bu bir hastalığa neden oluyor. İşte bunun bunu engellemek için e, belinize destek sağlayan bel desteği ürünleri var.
Zaman içerisinde.
Sürekli kolunuzu indir kaldır yaparken omuz bölgenize destek sağlayan kol destekleri var. Yukarı bakıp çalışan, şu şekilde çalışan insanlar için boyun destekleri var. Parmak mesela otomotivde sürekli içlerin parçalarını basan kişiler için parmak egzoskeletonları bile var. İngilizcesi bunun egzoskeleton. Hı hı.
Bizde de dış iskelet sistemleri diye geçiyor. Bunların tabii daha önceki versiyonları işte medikal cihazlar var, rehabilitasyon amaçlı işte hastanelerde veya rehabilitasyon merkezlerinde kullanılıyor. Askeri sistemleri var ama e, bu ürünlerin endüstriyel versiyonları dünyada iki bin on altı ve sonrası gelişmeye başlıyor, sektörleşmeye başlıyor. Henüz standardı yok. Yeni yeni işte A S T M altında çalışma grupları oluşturuluyor ve standartlar oluşturulmaya çalışılıyor. Dünyada da çok hızlı bir şekilde karşılık gördü bu ürünler. Özellikle işte çalışan sağlığına önem verilen kıtalar işte Avrupa, Kuzey Amerika ve Japonya'da çok ciddi önemli firmalar ortaya çıktı. iki bin on altıdan sonra ciddi bir büyüme oranıyla hem ürün satışları arttı hem de firma sayısı arttı.
Hı hı. Pazar büyüdü belki de.
Evet, biz de yani bu işe işte ilk fikir oluştuğunda iki bin on dokuzdu. O dönemler bu alanda, yani endüstriyel manada bu tip ürünleri geliştiren firma sayısı on bile değilken şu anda elli, altmış, hatta ilk onda böyle sürekli yatırım alıp büyüyen firmalar var. İşte Airbus'tan, Volkswagen gruplarından vesaire yatırım alıp büyümüş Avrupalı firmalar var. Protez, ortez geliştiren dünyanın çok büyük bir firması bu alana girdi. Kendi ürünlerini geliştiriyor vesaire. Ciddi bir sektör oluştu. Burada şey diyebilirim. Yani bu az önce bahsettiğim işte Avrupa, Kuzey Amerika, Japonya, bu bölgelerde çalışan sağlığı hem önemli oluyor firmalar için hem de çalışanlar bilinçli olduğu için meslek hastalığı davaları vesaire açabiliyorlar. Böyle sıkıntılar oluyor. Hem de devletler bilinçli, ciddi sağlık harcamaları oluyor. Çünkü bir çalışan diyelim omzu sakatlandı, rapor alıyor. E, raporlu dönemde devlet belli bir giderini karşılıyor vesaire ya da ameliyatını yapıyor vesaire gibi. Bu tip ürünler bu hastalıkları önleme, öteleme amaçlı kullanıldığı için devletler, şirketler, firmaları da yatırım yapmaya çalışıyorlar.
Şeyde Türkiye'de müşteri bulun, ya mesela fabrikalar buna nasıl bakıyor? Türkiye'de nasıl bakıyor? Yurt dışında da birçok ülkede bulundunuz, Demode'ye katıldınız.
Evet.
Benim bildiğim sadece C S bunlardan biriydi. Diğer ülkelerin verdiği kadar önem veriyor muyuz biz buna Türkiye olarak?
Ya maalesef hayır ya. Yani biz birçok firmaya girip çıktık Türkiye'de. Çoğunluğu şu şekilde oluyor. Yani evet, bir çalışan var. Yani sakatlanırsa başkası gelir. O olmazsa başkası olur. Yani zaten hani işçilik aslında son dönemlerde biraz maliyetler arttı.
Ama Tür-, Tür-, Türkiye'de de şey var. Yani olası senaryoda işte mahkemeler.
Evet var ama şimdi kaç tane çalışan meslek hastalığı davası açmış?
Yani bunu niye göze alıyorlar?
Yani onun istatistiklerine bakmak lazım. Çok nadir. Ki biz şöyle de şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela bir ürün denetmeye gittiğimiz bir yerde bir abi vardı, işte bel fıtığından rahatsız ve ameliyatlar vesaire olmuş. Yani zor eğilip kalkıyor. Ona biz bel desteği ürününü giydiremedik. Adam giymek istemiyor. Çünkü diğer arkadaşları hani ona sen bunu giyiyorsun falan gibi <laughs> muhabbetler etmesin diye.
Allah Allah.
Anaokulu mu burası?
Hiç sorma.
<laughs>
Yani acayip şeyler oldu gerçekten. Yani hem insanların, çalışanların bilinçlenmesi lazım, kendilerinin talep etmesi lazım böyle bir şeyi. Ama bazı firmalarda işte üst yönetim evet diyor, bunu onaylıyor. Bu sefer çalışanlara giydiremiyorsunuz.
Kabul ettiremiyoruz.
Türkiye'de şu anda tek misiniz? Yani rakip var mı?
Bu manada, yani endüstriyel manada yapan yok bildiğimiz kadarıyla.
Biraz da zorlu bence buradan geliyor.
Evet.
Yani şu anda pasta pastayı siz yapıyorsunuz.
Evet, biz aslında
Pastadan pay almıyorsunuz.
Belki pasta oluşmadı bile.
insanlara evet öğretmeye çalışıyoruz aslında biraz.
Aynen.
Biraz böyle gidiyoruz, hani tanıtıyoruz. Bu böyle bir şey var bakın, ha evet falan.
Erdem'in hikayesi de böyle.
Aynen.
Evet. Önce kitleye hazır
Biraz zor yani oluyor <laughs> Türkiye'de ama şöyle bir şey, işte az önce de Emirhan'ın dediği gibi Avrupa'da, Amerika'da etkinliklere katıldığımızda orada çoğu firma çoğu şey biliyor yani böyle bir ürün var, evet.
Hazır.
Kendileri talep ediyor. Hatta Almanya'ya ürün sattığımız bir firma e, direkt bizi bir aracı vasıtasıyla buldu. Bize ulaştı.
Buradan da Ocalis'in ihracat yapmış olduğunu bir ufak belirtelim yani.
Biz de o dönem, evet, onu geçen sene yaptık. Çok mutluyuz bu açıdan gerçekten.
Dahasını yapın.
Bu Almanya'da şöyle oldu. Bizim İsviçreli bir rakibimizin ürününü deniyorlar. Kendi yerleşkelerinde bir endüstriyel fırınla alakalı bir üretici bir firma. Ürünü deniyorlar. Sonra da işte bizden haberdar oluyorlar. Bizim de o dönem orada bir fuarımız vardı. Katıldığımız bir iş güvenliği fuarı. Biz de oraya giderken ürünü götürdük. Adamlara denettik ve orada çalışanlar dedi, aa bu daha iyi bir ürün falan deyince biz böyle çok sevindik.
Keyiften
<laughs> Daha sonra e, adamların, yani o firmanın sahipleri üründen almak istediler. İlk etapta işte birkaç adet alıp firmada deneyecekler. Daha sonra da belki çoğaltma durumları olabilir. Yani biz hiçbir şey harcamadık orada. Yani ürünü anlatmaya bile gerek kalmadı. Çünkü adamlar zaten o tip ürünleri biliyorlar.
beğendiler. Aynen.
Denemişler, görmüşler, ne yaradığını biliyorlar. Yani çalışan da talep ediyor, patron da biliyor faydasını.
İşte kullanıcı, aynen kullanıcı kitlesi hazır orada.
Dolayısıyla çok kolay oluyor.
Yani belki Türkiye pazarında sizi zorlayan şey bu olabilir.
Evet.
Henüz altyapı buna hazırlanmamış olabilir.
Evet.
Pazar buna hazır olmamış olabilir.
Ama güzel olan şu, altyapı oluştuğunda siz hazır olacaksınız.
Evet.
İnşallah.
Böyle bir durum var.
<laughs>
Yani her şey hazır olduğunda da siz ilksiniz yani.
Var mı? Aynen. Siz hazır olacaksınız.
Yani dolayısıyla bu örnekten de biz şimdi e, tamamen yönümüzü hem yani lojistik olarak yakın olduğu için Avrupa kıtasına çevirdik.
Onu soracaktım. Hedef bir pazar var mı net olarak? Yurt dışı anlamında.
Evet.
Net bir pazarınız var mı?
Fransa, Almanya, İtalya ve kuzey ülkeleri, işte İsveç gibi ülkeler ilk etapta bizim hem lojistik olarak yakın olduğu için gidip gelebilme daha kolay oluyor veya işte sevkiyatlar daha kolay olabiliyor. İkinci hedefte Kuzey Amerika, yani A B D özellikle. Daha sonra belki Japonya gibi gözüküyor.
Hı hı.
O A B D aslında hiç yoktu kafamızda ama sizin de işte başvurduğunuz C S'e iki
Henüz
Evet.
sene önce gitmiş bulunduk.
gidemediğimiz, red yediğimiz.
Biz iki sene önce tam işte bu zamanlarda oradaydık. Bir tane ürünümüz prototip versiyonundaydı. Bir tane ürünümüz de bitmiş gibiydi. İki ürünü de götürdük ve yani hiç beklemediğimiz bir talep oldu. Yani ilgi oldu.
Abi şu Buna üzülüyorum işte yani.
Yani bizim aklımızda yokken oraya götürdük ve yani biz beklemiyorduk gerçekten ama insanlar giyiyor, çıkarıyor, deniyorlar, gidiyorlar, ertesi gün bir daha geliyorlar vesaire.
Bir hareket var.
Hatta Suzuki'nin e, bir mühendislik müdürü gelmişti. İlk gün denedi ürünü gitti, ikinci gün geldi. Sonra dedi ki bana işte ben e, Japonya ve işte Macaristan'daki fabrikalarla görüştüm. Bizim şöyle şöyle ihtiyacımız var.
Ya böyle bir ya böyle bir network şekli olabilir mi?
Evet, çok acayip bir şeydi.
Suzuki'nin <laughs> bu şey değil.
<laughs>
Yani sıra bir B fabrikası değil. Yani Suzuki fabrikasının bir mühendislik yetkilisi başka fabrikalarına Ocalis'in ürünü için telefon açtım. Ben görüştüm diyor. Gönderin bana diyor.
Evet, yani hiç beklemediğiniz bir şey olabiliyor gerçekten o açıdan.
Bizi red, bize red verdiler işte.
İnşallah daha sonra olacak diye düşünüyorum.
Bakacağız. O işe orada bakacağız.
Hayırlısı.
<laughs> O işe orada bakacağız.
Ya böyle acayip şeyler oldu. Hatta San Francisco'da bir depo yönetimi yazılımı yapan, hatta daha sonra da depolar kiralayıp bunu işte işleten bir firmanın sahibi de geldi. Ürünlerimize baktı, denedi vesaire. Dedi ya A B D için distribütörlük düşünüyor musunuz falan. Biz dedik neden olmasın.
Tabii düşünüyoruz.
<laughs> Aynen öyle oldu ya.
Şu an düşündüm. <laughs>
Şu an neden olmasın falan oldu. E, dedik eğer hani uygunsanız fuardan sonra gelin San Francisco'ya.
Görüşelim.
İşte orada bizim yerimizi görün, depomuzu görün vesaire, nasıl işler yapılıyor onları görün vesaire. Biz de gittik, gerçekten de yani güzel bir ortamdı. Ürünleri denettik vesaire verdik. Ama işte şey çok uzak. Yani bizim orayla irtibatı koparmamamız lazım. Sürekli hani ürün göndermemiz lazım.
Evet.
Oraya gidip gezmemiz lazım.
Bu kadar kolay da değil yani.
Bir girişimci için yani buradan oraya gitmesi gelmesi çok büyük.
Hem maddi hem zaman olarak bir külfet yani.
Evet, hem öyle hem öyle. Yani dolayısıyla orada irtibatımız devam ediyor. Yani iki yıl geçti ama irtibatımız devam ediyor. Ve biz hani birinci öncelik olarak orayı seçmediğimiz için yani daha yakın bir yer olsun diye ilk etapta Avrupa'yı seçtik.
Aynen.
Yine benzer bir şekilde İtalya'dan bir firmayla e, distribütörlük anlaşması imzaladık. Oraya da ürünlerimizi gönderdik. Hatta şimdi de en son Fransa'dan e, bir firmadan sipariş aldık.
Çok iyi ya Emre.
Onları hazırlıyoruz.
Şöyle bir şey.
Amacımız bu. dört yıl geçti işte biz kurulduğumuzdan beri. Şu anda bizim e, iki tane ticarileşmiş ürünümüz var. İki tane de son artık bu fine tuning yaptığımız aşamada ürünlerimiz var.
Hmm.
Onları da bitirdikten sonra en azından Ar Ge yoğun aşamayı bitirmek istiyoruz.
Geçmiş olacağız.
Tamamen satış, pazarlama ve yayılmayı planlıyoruz. Umarız olur.
Olacak. Ben şeyi söyleyeceğim. Şimdi kafamda Emre konuşurken şeyi canlanıyor. Çok yüklü bir sipariş geldiğinde Emreler buna şöyle bir çözüm bulmak zorunda ki mutlaka bir alternatifiniz vardır. Çin'de bir şeyleri yaptırmak gibi ya Türkiye'de siz bir atölye, bir imalathane kurmak zorundasınız ya da biriyle partner olmak zorundasınız.
Evet.
Yanlış mıyım?
E,
Üretim, üretim, üretim konusunda belli ki sıkıntı var.
Çok derin bir nefes aldım. <laughs>
Var mı?
evet yani tabii tedarikçilerimiz var ama yani biz şimdi O tedarikçilerimiz biraz büyük tedarikçiler. Dolayısıyla bizim verdiğimiz siparişler onlar için küçük siparişler. Ama tabii ki yine sağ olsunlar yani hani bizi göz ardı etmiyorlar. Ellerinden geldiğince yardımcı oluyorlar ama o kadar hızlı olmuyor. Yani biz girişimciyiz. Çok hızlı bizim davranmamız gerekiyor ama onlar belli siparişler olduğu için çok hızlı bize yanıt veremiyorlar.
Veremiyor.
Dolayısıyla dediğin gibi evet, biz de bir en azından küçük bir atölye gibi bir şey kurmak istiyoruz.
Ke evet. Aynen.
Fizibilitesini vesaire yaptık. Yani her şeyin planı hazır ama işte maddiyat yok.
Aynen. Tamam, o zamanla gelecek. İşte yeni yeni başladınız şimdi ürünleri satmaya, ihraç etmeye.
Ya da yatırım düşünüyor musunuz?
Evet.
Yatırım, yani biz bu işe başlarken aslında doğru düzgün girişimciliği bilmiyorduk.
Görüşüyor musunuz?
Girişimcilikteki yani bu girişim ekosistemini bilmiyorduk. Bu programlara katıla katıla İstanbul'a gide gele vesaire o etkinliklere katıla katıla girişimcilik ekosistemini öğrendik.
Evet.
Burada bir yatırımcı payı da varmış, bir kısmı da varmış.
Aynen.
İşte etkinlikler varmış, demo day'ler falan vesaire.
Aynen.
Ondan sonra bunlara girdikçe dedik ya biz evet hani belli bir döngümüz var ama bu bir gün bitebilir, sıkışabiliriz ve biz büyümek istiyorsak ciddi bir meblağda ihtiyacımız olacak. Bunları planladık.
Evet.
Daha sonra yerli yabancı birkaç firmayla, bir venture capital'larla vesaire görüşmeler gerçekleştirdik ama ürünlerimiz tam ticarileşmediği için ve belli seviyede olmadığı için hep böyle bir yarım kaldı.
Geri durdular değil mi? Aynen öyle.
Yani belli yere kadar gitti, biz sizi bekleyelim. İşte belli sayıda fatura olsun, şu olsun vesaire.
Aynen. Belli bir tutar olsun.
Peki şu anda, şu anda mesela ihracat yaptınız, bu yani cümle önemli.
Evet.
Ürün ticarileşti.
İşte bu dediğim diğer girişimcilik ekosistemindeki yatırımcılarla görüşmüştük vesaire. İstediğimiz meblağları çıkamadık. Yani hem biz satışlarda çıkamadık hem de istediğimiz, yani yatırımcılardan istediğimiz meblağlara gelmedi konu.
Aradığımız tutarı bulamadık.
Dolayısıyla onlar yine yarım kaldı. Tam bu arada tamamen farklı bir yatırımcıyla bir irtibat oldu. Onunla çok güzel bir e, yatırım gerçekleşecekti ama ülkenin şu andaki işte bulunduğu ekonomik durumlardan dolayı son zamanlarda dondurduk onu. Yani konu bitmedi ama iki bin yirmi beşte önlerini göremedikleri için şu an hani yatırım durdu.
Bir görelim.
O firmayla da Avrupa'da, işte Kuzey Amerika'da satış ağı olan, kendi satış ağı olan, kendi bünyesinde çok ciddi üretim yetenekleri olan bir holdingin altına girecektik. Yani şey olarak, firma olarak. Üretim için yerimizi bile belirlemiştik, ayarlamıştık. Hangi fuarlara nerede katılacağız, nasıl olacak, kaç kişi istihdam edeceğiz, hangi makine alacağız.
Hepsi planlanmış.
Her şey yani hazırlanmıştı. En son sözleşmeler hazırlandı, avukatlara gitti, geldi vesaire. Ama son dönemde işte ekonomik nedenlerden dolayı şimdilik donduruldu. Yani hedefimize çok az bir şey kalmıştı. İnşallah daha sonra gerçekleşir.
yirmi beş yılı için inşallah olacak. Biz aslında şimdi Ocalis'i, Emre'yi vesaire bir hikayeyi dinledik aslında. Şimdi şöyle kısaca bugünden geçmişe dönelik bir iki çıkardığımız dersi soracağım. Öyle de kapanışa geçelim.
Bu arada video çekiyoruz biz. Çektiğimiz videolar ilk video değil. Muhtemelen başka videolarda, konularda yine işte seni ya da Ahmet'i misafir edip bu sefer Ocalis'in hikayesini değil, Ocalis'in gelişmelerini belki duyuracağımız bir atmosfer yaratabiliriz.
Hı hı. İnşallah.
İyi bir süreç geçirdiniz. İstediğiniz kadar bunu bize anlatın. Biz yaşayan kadar bilemeyiz bunu. İzleyenler de bunu bilemezler. Çıkardığınız, edindiğiniz en kıymetli derslerini ekip adına da söyleyebilirsin.
Tavsiye edeceğiniz.
Kendi adına da çıkardığın ders söyleyebilirsin. Çünkü dediğin gibi işte bir yerde çalışırken o düzeni terk etmek, üç tane çocuk varken şeyden, tazminattan vazgeçip böyle bir iş kurmak, ya bunlar cesaret gerektiren şeyler yani.
Bunlar kolay şeyler değil ya.
Şirketi sıfırdan işte bugün belli bir noktaya taşımak, sonuçta arada bir yol var, bir yol kat edilmiş, bir başarı.
Evet.
Bu süreçte ya şunu keşke yapmasaydım ya da bak şurada şunu yaptım ama böyle yapabilirdim dediğin ders niteliğinde bir şey var mı? Hem de paylaşmış olalım.
Yani az önce de aslında bahsettiğim ürün geliştirirken yani sizin hedefinizde olan pazardaki uyumuna çok dikkat etmek gerekiyor.
Aslında fizibilite diyebiliriz buna tam net bir şekilde.
Evet. Yani aslında mesela onu ürün geliştirmeden önce yaptığımızı zannediyoruz ama ne kadar fazla müşteriye dokunursak, yani biz hep şey düşünüyorduk.
Anlık heyecana.
Ya şunu da yapalım öyle gidelim, bunu da yapalım öyle gidelim, şu özelliği yapalım öyle gidelim. Öyle değil aslında. Siz ilk, evet, mükemmelliyeti bırakmak gerekiyor.
Mükemmelliyeti mi aradınız?
En basit, en kolay, en hafif, en ucuz neyse o versiyonuyla, ilk versiyonuyla direkt müşteriye gitmeniz gerekiyor. Bence en önemli şeylerden biri bu.
Bununla alakalı çok güzel bir şey söylüyorum. LinkedIn'in kurucu ortağı diyor ki kusursuz bir ürün ortaya çıkarıp sahaya sürdüğünüzü düşünüyorsanız muhtemelen piyasaya çok geç kalmışsınızdır.
Geç kaldım. Evet,
Evet.
Ya aslında kitabın ortası.
kesinlikle öyle.
Biz de mesela yeni bir iş için, bak aynen öyle.
İlkin günahı olmaz. V bir koyacağım.
Biz de mesela yeni bir iş için kafa patlatıyoruz bazen. Birader böyle yapıyor bana. Arada böyle istiyorum ki bir şey daha kenarına geleyim yani. Bizi yormayacak, böyle yapıyor. Yorma o kadar. En basic, en basic. Gir, en temelden gir. Kendimizi yoruyoruz, vakit kaybediyoruz. Çünkü küçücük bir yenilik bile iyi bir Ar-Ge süreci istiyor. Konu para değil yani.
Evet. Ya bu biraz şey ya.
Ve sahada da hiç tahmin et, sözünü kestim.
Hepimiz teknik.
Sahada da hiç tahmin etmediğin o küçük özellik sana problem çıkarıyor.
Estağfurullah.
Süreç çok ciddi uzuyor.
Evet.
Motivasyonunu etkiliyor.
Aynen öyle.
Yani o yüzden dediği gibi V bir en temel ürünle gir. Müşteri, yani bir demo çalıştırabileceğin, P O C
Aynen.
Aynen.
edebileceğin birini bul. Bir sene para kazanma ama onun üstünde sürekli iyileştirme yap. İkinci sene çık piyasaya.
Çünkü oradan gelecek geri bildirimle sen iyileştirme yapacaksın ki bu direkt fark yaratacak bir iyileştirme olacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yoksa ofisinde otur, istediğin kadar özellik ekle ama sahaya gittiğinde yüzüne çat diye bir gerçek çarpıyor.
Hiçbir önemi yok.
Bu çok önemli bir şey. Çok fazla hem vakit harcamamış oluyorsun, para harcamamış oluyorsun. Bence en önemli şeylerden biri bu. Bir de bizim gibi teknik kişilerin Avantajı o bence. Yani biz hep böyle yetiştirilirken de öyle yetiştirildik.
İşin mühendislik tarafında olduk. Aynen.
Yani üniversitede en iyisi, işte en iyi çözümü bul, en doğrusunu bul, işte şunları geç, şunu yap, bunu yap falan gibi ama işte şirket kurduktan sonra artık sadece Ar-Ge mühendisi ya da bir mühendis değilsiniz. Yani hem yönetici olacaksınız, hem muhasebeden anlamanız gerekiyor, hem satıştan, pazarlamadan, müşteriden <laughs> birçok şey var. Yani bunlara alışabilmek, yani teknik işler için özellikle belli bir süreç alıyor.
Aynen öyle.
Bu süreci ne kadar yarasız beresiz geçirebilirsek bizim için daha iyi oluyor tabii ki.
Yol kısmen ortak olduğu için şimdi düşünüyorum. <laughs> Emre var, Ahmet var. Şu anda ekip iki kişilik.
Her şey on kişi o ekip.
Şimdi muhasebe, bak muhasebeyi biri yap, muhasebe biri, satın alma biri, satış biri,
iki kişi değil yani.
Evet.
müşteri ilişkileri biri, mühendislik Ar-Ge biri, tasarım biri.
Mühendislik de var o sıra.
Yani iyi bir, öyle mi?
Hatta şu an Ahmet tasarım yapıyor yukarıda. <laughs> Evet, mecbur.
<laughs> Biri yapacak bu tasarımı. Vallahi güzel şeyler olacak.
Evet. Temennimiz cümlemiz için.
İnşallah hepimiz için.
Aynen öyle. Ee, görüşmeye, video yine çekmeye devam edeceğiz. Söylemek istediğin, sormak istediğin bir şey var mı?
Benim yok. Gayet güzel oldu.
Teşekkür
Aynen öyle.
Sohbet ettik.
ederim ben de.
On numara oldu.
Davet ettiniz, sağ olun.
Ee, bugün Emre'yi misafir ettik. Ocalis'i dinledik. Başka bir videoda belki Ahmet'i bu sefer alırız buraya.
Evet.
Belli olmaz.
Ya da beraber yani.
Olur.
Aynen, ya da beraber alırız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz plana sadık kalmaya komple her konuğumuzla beraber aslında devam ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.